Yani çok büyük bir gurur, çok büyük bir mutluluk. Benim ilk başkanlık senem, ilk şampiyonluğum. Başkan olmamdaki en büyük sebep tribündeki çocuklar, Tuzlalı gençler, Tuzla'yı sevenler. Onlar bizi çok teşvik etti yönetime ve başkanlığa gelmemiz için. Kupa önce o çocuklara, sonra tüm Tuzla'ya, Tuzla'yı sevenlere, tüm Mağusa'ya armağan olsun. Biz şunu söyleyelim, Tuzla olarak bizim hedefimiz birinciliktir. Misafiriz BTM'de, birinci misafirliğimizi tamamladık. Çalışmaya devam edeceğiz, mücadeleye devam edeceğiz. Burada gördük ki adalet, yani ben Gayretköy'ü, diğer takımları da çok tebrik ederim. Gerçekten yürekten oynadılar ama biz gerçekten çok zor süreçler geçirdik. Çok sakatlıklarımız oldu. Yani Kenan gol kralı, İrfan Özbaysal, Sabri, yani kalecimiz Mehmet Salih, bunlar hep lig futbolcuları. Tabii biz futbolcu transfer ederken hep ilk 11 oynayacak olan ve hep karakterli oyuncular aldık.